Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Bitcoin, APT ve FED ile ilgili çok kısa bir değerlendirme yapacağım. Bitcoin ile ilgili arkadaşlar çarşamba günü netleşecektir. Çarşamba gününe kadar 27.500 ve 28.500 aralığında FED'e kadar bu aralıkta gel git yapacağını düşünüyorum. Bundan sonra ne yapacaktır? Direkt aşağı mı gelecek? Evet. Herkes bunu soruyor zaten. Direkt aşağı mı gelecek? <laughs> Arkadaşlar ben burada şu an için Bitcoin'in özellikle bakın arkadaşlar 27.700'ün üzerinde tutulmaya çalışıyor. Burada üzerinde kalması, birkaç gün geçirmesi olumlu olur. Ne kadar uzun süre geçirse o kadar sağlamlaştırır, bu bir. Yani direkt aşağıya düşünmemeden önce onu söyleyeceğim. Ben yukarıda arkadaşlar 28.700'ler zaten yaklaştı bu noktalara. Ve ondan sonra da 31.000 30K'lara kadar hala beklentim var. Zaten arkadaşlar o aralıkta birkaç tane önemli direnci var ama mesela ara dirençleri var arkadaşlar. Ara dirençlerinde birazcık takılır. Muhtemelen iğne de atsa 30K'ları 30K'yı geçirirler diye düşünüyorum hala benim beklentim. Zaten 30K'nın 31K'nın üzerine atarsa bir sonraki bölgeyi daha hızlı geçebilir ama şu anki bulunduğu noktada direnç arkadaşlar bakın. Yatayda ve dikeyde çok dirençleri var artık bu saatten sonra. Yani şu an burada tutunması böyle benim için Bitcoin için olumlu, yani olumlu olarak görüyorum. Tabii ki FED kararına da bakmak lazım arkadaşlar. Bankaları iflas etti. Faiz artırsalar bankalar iflas ediyorlar. Azaltsalar ne oluyor? Amerika'ya <laughs> dolar gelmiyor. Çünkü Amerika pandemi döneminde çok ciddi oranda dolar bastı, bastı, bastı. Yani dolar bastığın zaman enflasyonu tetiklersin arkadaşlar. Karşılıklı para bastığı zaman enflasyon direkt artar. 2 artı 2 eşittir 4. Bu kaçınılmaz bir sondur. Daha önce de bunu yapmıştı Amerika. Ama ne yaptı? Faiz arttırdı. Parayı Amerika'ya çekti. Orada dolarları yaktı arkadaşlar. Fırına attı, yaktı. Şu anda da benzeri politikaları yapıyorlar ama bu benzeri politikaları her şartta uygulayamıyorsun. Bankaların karlılığı düşük olduğu için iflas ediyor. Şu an için hafta içinde kadar bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Gelelim APT'ye. Arkadaşlar şimdi APT'yi bizim VIP grubunda çalıştığımız arkadaşlardan da hani şu dip bölgelerde, dibin dibi diye ifade ettiğimiz bölgelerden alan arkadaşlarımız vardı. Çok diplerden almışlardı. Ve APT'den de güzel karlar kazandık. VIP'te de çok kazandık. %40'lar. Bir gecede %40 kazandığımızı biliyorum. %30 kazandığımızı biliyorum APT'de. Şu yükselişlerde arkadaşlar. Şu ara yükselişlerde, bu yükselişlerde kazandık. Ve gruptaki arkadaşlara da yazdım. Muhtemelen YouTube'da video çektiğimi hatırlamıyorum ama çekmediysem de aşağıdaki Telegram grubunda muhtemelen söylemişimdir. Çünkü bana sorulmuştu bu da. En son nokta olarak arkadaşlar ben APT'de dedim ki 17 dolar, 18 dolar, ondan sonrası 17 dolardan sonrası arkadaşlar kritik dedim. Çünkü yukarısına gidebilmesi için yukarısına gider mi? Gider. Direnç diye bir şey yok yukarısında. Gidebildiği kadar gider. Ama şu anki piyasa koşullarında gidemez. Altcoin'lere hala yeterli şekilde para akmadı arkadaşlar. Para akmadığı için de gitmesi mümkün değildi. Gidemezdi. Oradan direkt aşağı gelecekti. Orada zaten birazcık takıldı. Orada biraz satış da gerçekleşti. Yani sen bu noktada hala aldıysan sıkıntı arkadaşlar. Çünkü zirve noktasıydı bu. Zirve noktasıydı. Satış yemesi gerekiyordu. apt güzel, benim takibimde olan bir altcoin, onu söyleyeyim. Güzel. Şu an bakın desteklerimiz çalışıyor arkadaşlar. Şu an destekli. Ama aşağı gelebilir mi? Daha da aşağı gelebilir. Çünkü APT'yi <laughs> bazen bunu takip etmiyorsunuz. Hocam diyor 5x'ten fazla yükseldi. Bir bakıyorum %15 kaybettirmiş. Hocam diyor çok düştü falan diyor. Bir bakıyorum çok düştü dediği altcoin 10x yapmış arkadaşlar. Aylar içinde, yani aylar içinde 10x yapan bir altcoin var. <laughs> Onu görmüyor, diyor ki çok düştü. Yani aslında çok daha düşebilir de yükselişlerine de bakın arkadaşlar. Son yakın zamanda nasıl hareketleri yapmış. Bakın apt bunu yapmış zaten. apt ne yaptı? 30 Aralık itibariyle 2022 boğaya girdi arkadaşlar. Ne yaptı? Boyasını ne kadar sürdürdü? Ocağa kadar. Ocağın sonuna kadar, yani 2 aylık süreç zarfında boğasını sürdürdü. Ondan sonra direkt ay'a geçti arkadaşlar. Satış ve ay'a geçti. Şu an için bu aralıkta yavaş yavaş aşağı yukarı hareketlerle getirecekler. Destekler de aynen burada olduğu gibi çok düştüğü zaman tepki alımları gelecek. Sadece bu. Peki şu an destek bölgesi. Destek bölgesi kırılırsa ne var? Destek bölgesi kırılırsa apt şu an desteklerine uyuyor arkadaşlar. Aşağıdaki desteği var. Aşağıdaki desteği de 11 dolar 15 sent. Bu bölgenin de kırılması halinde aşağıda 10.12 doları var arkadaşlar. APT'nin indirebilecekleri şu an için kötü yerlerden bir tanesi. Ki bu yerlerde ne yapar? Eğer bu yerlerde Bitcoin yatayda bile kalsa tepki alımları gelir arkadaşlar. Tepki alımları geldiği zaman da bakın. Şöyle tepki alımları gelir. Çok düşerse çok tepki alımı daha fazla gelir. Tepki alımlarında %30, %40 civarında kazandırıyor. Şu anki bulunduğu yerde destek bölgesi ama şu an satış arkadaşlar. Satıcı fazla. Satıcılı yani şu an için. Bu aşağıdaki desteklerine kadar getirebilecekleri anlamını doğuruyor. Aşağıda 9,5 dolara kadar var arkadaşlar. Hatta 8 dolarlı seviyelere kadar inebilecekleri muhtemel bölge var. Satış yerse geleceği bölgeler. Yukarıda ne var peki tepki alım gelirse? Yukarıda arkadaşlar yeni bir yükseliş şu an için ben beklemiyorum. Beklemek de pek mantıklı olmaz zaten. Yukarıda %10'u var. Yaptırırlarsa 13.62 dolar. Kırarsa ne var? Kırarsa kanal zirvesini gösterirlerse, o da gösterirlerse, iğne atıp gösterirlerse 14.92 dolar var. APT'de yakın zamanda şu an benim gördüklerim, beklediklerim bunlar.
Fet, bana FET'i sordu. <laughs> Hocam dedi Fet çok düşmüş. Bir bakıyorum Allah Allah diyorum ya. Aynı şeyi mi görüyoruz acaba? Fet çok düşmüş diyor bana. Arkadaşlar böyle piyasa okumayın dedim. %20 düşmüş de çok düştüğünü düşünün. %20 düşmüş çok düşmedi arkadaşlar Fet, olur mu? Bakın Fet ne yaptı? FET'i ben takip ediyorum. Fet de aynen apt gibi arkadaşlar. Daha fazlasını yaptı. 2 katını yaptı hatta. Ne yaptı? Yaklaşık 10x'ten fazla. Yani 10.5x. Neredeyse 11 kat diyelim yaklaşık. Yuvarlak hesapla 11 kat arkadaşlar. Bir de FET'te yanlış hatırlamıyorsam kaldıraç da olması lazımdı. Kaldıraç açtığın zaman da bu 100 kata da tekabül edebiliyor. Yanlış hatırlamıyorsa bakmam lazım ama şu an ezberden konuşmak istemiyorum. Herhalde muhtemelen vardı arkadaşlar. Yoksa da zaten 10 kat kaldıraç varsa daha fazla var. Ya bunu yapmış arkadaşlar. Yakın zamanda bunu yapmış zaten. Çok ciddi düzeltmeler de yapmamış. Ve bundan sonra ne yapar? Yatayda kalması bile benim için şu an bakıyorum FET için olumlu arkadaşlar. Şu yatay kanalda bile kalması olumlu. Daha fazla düşer mi? Tabii ki satıcı piyasada Bitcoin satış yerse daha fazla düşer. Çünkü yükselmiş. Ama şu an için kanalı korumaya çalışıyorlar. Kanalın altına sarkarsa zaten o zaman çöp oluyor arkadaşlar. Şimdi 100 günlük, 50 günlük, 200 günlük ortalamalar vardır. Bu ortalamalar üzerinde kaldığı sürece problem oluşturmaz. Ama altına sarkarsa altında çöp oluyor dediğim çok fazla bekletir. Beklemeye geçer. O yüzden dolayı da kritik desteklerin kırılmaması lazım ki çok uzun süre beklemeyesiniz diye. Yoksa kırılırsa arkadaşlar aşağıda bayağı bir zaman geçirebilir. Peki aşağıda ne var? Aşağıda arkadaşlar FET'te 1, 0 nokta yaklaşık 34'ü var. Sadece önemli desteklerini veriyorum. Çünkü çok desteği var zaten. 0.30 var. Hatta 0.31'e yakın arkadaşlar. FET'in inebileceği aşağıda kötü yerleri ve aşağıda belki sarkıtırlarsa bilmiyorum ama 0.26'ya kadar Bitcoin satış yerse gelebileceği rakamlar. Benim beklediğim rakamlar. Benim beklediğim rakamlar. Abi bir şeyin 10 kat yükseldiğini görüyorsan aşağıda %30, %40 da kaybettireceğini görmeniz lazım arkadaşlar. Kaybettiriyor da zaten. Peki destekte tutunursa yukarıda neyi görebilir tekrardan? Yukarıda arkadaşlar ara dirençleri, evet ara dirençleri de vereyim bir tanesini. 0.45 ve yukarıda 0.49'ları var. Burada iğne atıp tekrar aşağı salabilir. 0.49'u kırar ise eğer yukarıda 0.53'lere kadar test edebileceği bölgeler var. Şu an için yakın zamanda FET, apt ve Bitcoin'de benim gördüklerim bunlar arkadaşlar. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Aşağıdaki Telegram grubuna da katılabilirsiniz. Videolara like atarak daha fazla insanın izlemesine de vesile olabilirsiniz. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.